Başlayalım bakalım. Sizin orada sel oldu mu?
Yok.
Yo, ben bir şey görmedim.
Burada yağmur bile yağmadı.
Haberlere bakıyorum da karşıda bildiğin sel olmuş. Öyle gösteriyor.
İki telli tarafında galiba ya.
Olabilir. Ben bir mühimmat çantası mı alayım?
Ben zırh çantası alıyorum abi. Hepsine mantıklı zırh.
Tamam, ben de mühimmat aldım. Hazırımı verdim.
Hazır verdim abi. Ay abi sen zaten alma.
Hiçbir şey almadım ben.
Allah esirgesin.
Haberlerde görüyorum bütün arabalar suya boğulmuş.
Gene mi? Bilmiyorum, kötü ya.
We're on. The diversion worked, and the truck will be here shortly. Let's go to work.
Murat sen çantayı al. Aynen.
Set up the EMP.
Ya çantayla
Sağdan ilerle.
When it goes off, the truck will be disabled.
şey yapılmıyor ya.
We're on a timer. Roughly 90 seconds until the transport arrives.
Rehineleri yapamıyorsun. Çantayı sürekli yere atıyorum anasını.
If any civs get away, or the EMP isn't set up properly, this show's over.
Burada merdivenler var. Alıyorum.
EMP çantasını at abi şuraya.
Okay, now we wait.
Lokman pusuya geçin geriye.
Bak sivillerin kaçmasına izin vermiyor diyor.
Tamam vermedik.
The driver's gonna
Hepsini aldık
Oğlum
sound the
Abi bak.
galiba.
alarm as soon as they realize what's happened.
daha da çok kaçmasına izin vermeyeceğiz.
Be prepared.
Galiba.
Tekerlek rampasını buldun mu abi?
Bir tane daha buldum ha burada, tamam.
Tamam. Attım ben bir tanesini.
Sen bulmuşsun bir tane. Tamam, yollar hazır.
Bir tane kutu olması lazımdı burada abi. Aldınız mı onu?
Ben almadım bir şey.
Ben bir şey almadım.
Exactly as planned. Let's keep going.
Hep.
Okay, hook up the remote steering device to the truck. That will give us access to the vehicle's controls.
Bak bu device dediği kutunun içinde olması lazım. Kim aldı onu? Ben almadım.
It's stashed on the construction
Ne
Daha bak burada
site.
diyorsun oğlum ya?
arkadaymış.
Get it!
Gösteriyor işaret.
Bu çocukları her seferinde yerini değiştiriyorlar.
More cops on the way. They're in 30 seconds.
Ne var bunun içinde ki?
Cihaz abi.
Cihaz var cihaz. Arabayı etkisiz kılacağız. Hadi yapın.
Arabanın yayından yürüyelim de hızlı hızlı bitsin ya. Haydi.
The cops have arrived, and they don't look happy.
Bayağı geç kaldık.
Hook me up to the vehicle and I'll get us going.
I'm connected, but it'll take a second. There's security in place to prevent this sort of takeover. Don't worry about the driver. He's trained to stay in the truck and won't bother us.
Arabayı hareket ettirsenize.
Şimdi değil abi.
Almost there, and bingo! Okay, let's get this truck to where we want it. We need to get the truck all the way to the ramp at the end of the construction site. This baby is tough, but there's a weakness in the underbelly.
Arabanın yanına geliyorum ben de.
At least one of you needs to stay close to the truck to maintain connection, or it'll stop.
Murat sen de gel soluna geç arabanın. Sol ön tekerine.
Rehineleri alın da öyle gidelim ya. Rehineler olunca vurmuyorlar ha.
Niye rehineyi vurma oğlum?
Kaçmasın yavşak.
Ya kaçsın bırak.
They weren't expecting that. Just don't let your guard down.
Şunun içine girin içine ya.
They'll be back.
Polisle bir rehine takas et diyor. Nerede edeceğiz? Elimde var bir tane.
Etme etme.
Yani keyfim bilir.
Edelim ya.
Bir işe yaramıyor ya.
Olsun.
Abi Q ile at. Sonra F'ye basılı tut.
Başka rehine bulabiliyorsan at ama bak.
Almost there, gang.
Bana ateş eden yok. Çok güzel.
Polis yok çünkü oğlum. Lokman takas et. Aracı tamire geçeceksin.
Al abi. Amına koyayım, bu düştü.
Takas etmiş mi oldun şu an?
Evet. İlk yardım kiti düştü yere bir tane.
They're coming in 30 seconds.
Allah bereket versin. İlk yardım ilk yardımdır.
Get ready.
Biz böyle kapının önünde duralım Samet. Böyle.
<laughs>
Ateş edemesinler. Ne diyorsun? Deneyelim mi?
Ben şu an aldım bunu.
Check those corners.
Baksana bu.
Cloakers are coming.
Tamam.
Bu altına sıçtı muhtemelen şu an elimin altında.
Burada böyle duracağız. Bakalım işe yarayacak mı?
Perfect position. Now let's open this thing.
30 saniye abi.
Drilling the back doors would take forever. Luckily, there's a weakness in the locking mechanism that can be exploited by rewiring the panel on the undercarriage.
Ne oldu lan, flash yedim.
Şurada var ya abi, kıyım yaptım kıyım.
Rehineyi niye bıraktın Samet?
Oğlum flash yedim. Rehineyi bırakmadım. Kör oldum ben anlık.
Gel şu kapının önüne.
Come on, we're almost in.
Açtım kapağı, girdim içeri.
You did it. Now get in there and grab the loot.
Kuru kafa var. Artı oldu. Niye?
Hostage rescue units are on site.
Bilmiyorum.
Bak abi overkill silahı geldi. Şimdi biriniz alın bunu.
This stuff is fucking
Bak istedim
Tamam.
essential to make electronic components.
overkill silahını.
Worth a fortune, really.
Samet arkanı he, kırmızıya. Ateş ediyorlar mı etmiyorlar mı Samet?
Bile is on standby with the chopper to get the loot out of there. Light up the signal when you're ready for pickup.
Rehineyi vurdu lan adam.
Aynen ha. Adam gaza geldi, rehineyi vurdu.
Bari şuna fişeği ayarla fişeği.
All right, Bile is on his way. Hold on till he gets there.
Abi bak bir araba şey istedim. Onu aldınız mı? Overkill silahını.
Ben görmedim öyle bir şey.
Evet, bende şu an. Elimde şu an.
Bile is coming in on the south side of the bridge. Look out for tall chimneys.
Sen boşaltıyor musun?
Evet abi.
Tamam. Güzel. Seni bekliyoruz.
Sıkıntı yok abi. O kadar çok var lan.
Ben düştüm lan. Beni dövüyor. Ulan bu kim?
Hiç geldi bir tane. Ninja abi bu. Yavşak.
Soktumun ninjası sen.
Ayağı bir de vuruyorlar.
Ha, biri ayıcığa parmak attı.
Lan rehinem gitti.
Başka hiçbir şey yok. Tamam abi.
Haydi. Kapın abi.
We need 4 bags, guys. Beyond that, it's all bonus.
Alın atın abi şuraya.
That's 2 bags.
Hiç seçmeyin bu şu mudur şu bu mudur falan.
That's 3 bags. That's all of it. Let's get out of here.
I killed the fucking sniper.
Move down along the bridge. The cops are bringing in the big guns. Joe's 7 bags and counting.
Başka yok.
Ansızın karpuzcu gibiyiz.
Kaçıyorum.
Good work, people. That's how it's done.
Birini abi kaçın.
Ninja ninja ninja. Aa, kafasında patlattım mermiyi.
O benim o.
Koşun koşun, bunu aşın Murat, bunu aşın.
Oo bunlar kaçtı.
Ağır zırhlıları gönderiyorlar, aşın.
O ibneler yürümeyi daha bilmiyor abi. Koşamıyorlar. Kaçın. Koşun abi.
Hurry up! Down the scaffolding!
Koş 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 koş.
Okay, grab the ropes and
Geldim abi.
Peşimizden gönderecek profesyonel polisleri yok.
harnesses and rappel down to the ground.
Buradan atlayabiliyoruz mu ya?
Harika abi, harika. Ne kadar kazandık?
500 kalmış küsür. Bence.
Eksik çanta var mı?
Yok.
2 sivil öldürüldü.
594.
Eksi 50, 58 bin dolar. Aha.
Ben hiç öldürmemişim abi.
Ben 2 sivil ne zaman öldürdüm lan?
594.
Gerçi benim elimdeki sivili vurdular. Olsun, bir şey olmaz.